Yapılan arkadaşlar MİT'i şeffaflaştırmadır. MİT şu anda e, kanunla bizim şu anda getirmek istediğimiz hususların hepsi yetkilerine sahip ama bir yönetmelikle sahip. Bir gizli yönetmelik vardır ve MİT onunla çalışır. Şimdi o yönetmelik yasa haline bir anlamda geliyor. Biz istiyoruz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi milli irade e, kendi Milli İstihbarat Teşkilatı ile ilgili çalışma esaslarını da belirlesin. E, ve bütün hususlar oraya e, meclise geliyor. E, yani yetki artırımı diye orada e, bir şey yok. Genel manada daha şeffaf, daha görevlerinin sınırı belli bir MİT oluyor. İç istihbarattan ziyade de dış istihbarata dönük görevler e, belki bundan sonra ağırlıklı olacak. Çünkü biz hükümet olarak başından beri MİT'i asli görevi daha çok Türkiye'nin e, milli menfaatleriyle ilgili dış istihbarat konusunda görevlendirmek istiyoruz. Çünkü MİT'in kurulduğu tarihte e, emniyette istihbarat yoktu, jandarmada yoktu. E, o tarihten sonra şimdi iç güvenlikle ilgili birimlerimizin zaten istihbarat birimleri var. Yani mi, mi, emniyet teşkilatında var istihbarat e, birimi, jandarmanın da var. Dolayısıyla MİT e, bundan sonra daha çok e, dış istihbarat ve dışarıda önemli görevler zaten yürütüyor. Son dönemlerde uluslararası alanda çok görev üstlendi. E, bunları yasal zemine getiriyoruz biz. E, yani hukuki ve yasal zemine.